Hepinize selam merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Ramazan alışverişini yapıyoruz. <clears throat> O zaman içeri girelim. Öncelikle burada zaten şeyler var. Mesela çilek. Şimdi burada karpuzlar var, çilekler var. Ne deniyor bunlara? Şeftaliler var, bir de ananaslar var. İçeride de sebzeler olacak ve kuru domatesler. O zaman şimdi içeri geçelim. Evet, Ramazan geldiği için buraya galiba ikramiye koymuşlar marketlerde. Göster mi? Bilmiyorum. <clears throat> Tamamdır. O zaman biz şimdi bir arabadan geçelim. Çocuklar siz içeri bekleyebilirsiniz. Tamamdır. <clears throat> Şimdilikle bir tane poşet aldım. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada yeni kartlar çıkmış galiba. Ama ben almayacağım bunları. Burada şimdi <clears throat> sosisler falan var. Sonrasında bulgur var, un var, makarna var. Ketçap mayonez, kahve. Bu şekilde şeyler var. Ekmekler de burada. <clears throat> Yani burada peynirler var galiba. Bilmiyorum, ben fazla almıyorum. O şekilde içeride bu da yerimiz. O zaman buraya geçelim. Ben şu an buradan önce bir markete bakacağım. Sonrasında alacaklarımızı alırız. Evet. Aldık. O zaman <clears throat> videoya geçmek üzere. Evet. Burada da içecekler var arkadaşlar. Yani Ramazan'da böyle içecekler var. Mesela burada bunlar var. Bunları almıyorum ben çok. Almayalım. Burada dondurmalar var. Ben normalde böyle limonata ya da Ramazan şerbetini şey yapıyorum. Tercih ediyorum Ramazan'da. Zaten normalde limonata şey yapıyoruz evde. Bu şekilde burası da burada bir tane var. Burada böyle bir tane şey var. Ama normal ama biz normalde bunları belki bunu denerim. Kahveler de burada yani. Bunlar bilmiyorum. Bu normalde kahve. <clears throat> Sonrasında burada sebzeler burada. Kahvaltılıklar da var burada. Sonra mısır falan var. Yine peynir var. Yani büyük ihtimalle peynirdir diye düşünüyorum. Burada çikolata var. Fıstık ezmesi. Sonra buna ne diyordu? Ne deniyordu? Şey çikolata. Sonrasında burada da hediyelik eşyalar var. O zaman biz almaya başlayalım. Evet. İlk olarak buradan kahvaltılıklara ve ekmeklere falan bakacağız. Arkadaşlar normalde bize en çok ne lazım oluyor? İlk olarak ne alacağım peki? Ben kendim kahve yapıyorum evde. Sonra içiyorum. O yüzden kahve alacağım illa. Sonrasında un alalım. Kek Makarna alalım. Şöyle. <clears throat> Sonra burada şöyle ekmek alacağım. Çocuklar seviyor diye ekmek alalım. Çok peynir çok beğenmiş arkadaşlar. Normalde biz başka marketten başka peynir alıyoruz. Yorumlarını. Burada içecekler varmış ama ben almayacağım. Çünkü başka bir şey alırım diye düşünüyorum. Şimdi içecek kısmına geldik. Ben dediğim gibi hep kendime şey deneyeceğim. Yani ne dediğimi bilmediğim için deneyeceğim. Ama belki biraz da yani aralarını koymazlar. Normalde böyle getiriyorlar da. Mesela bunlar duruyor. Bunlar da duruyor. Niye koymuşlar? Herhalde Ramazan'da yine kullanılan bir şey belki görmemiş. Yetişmiş olabilir. Sonra sebzeleri için böyle poşetler var burada. Ben onlara şey alacağım. Poşet alacağım. Çünkü ev alacağım. Ayran alacağım. Bir tane süt aldım. Bir tane mantı alıyorum. Ve <clears throat> Karton aldım almıyorum. Evet, bunları aldık. Şimdi sebze meyveyi diğer tarafta yapacağız. Oradaki meyveyi falan alacağım arkadaşlar. Onları biraz sonra biz de birlikte aile gideriz abur cuburları falan bakarız. Orası söylemedim ben. O şekilde yani. <clears throat> Evet, şimdi şu anda marketin dışında meyvelerden alacağız arkadaşlar. Bir tane ananas alıyorum. Ananas bir tane yeter de. Karpuz alsam mı almasam diyorum ve koyuyorum. Tamam, bunlardan koyuyorum. Sonrasında bunu da koyayım. Çilek alıyorum. Bir de şeftali alıyorum. Patates de burada. <clears throat> Evet, şimdi çocuklarla birlikte böyle bir şey koyacağım. İstediklerini alabilirler falan ama sadece iki tane var. O kadar. <clears throat> Evet çocuklar, istediğinizi alabilirsiniz ama sadece bir tane bir şey alabilirsiniz. İstediğiniz iki tane. Oley, bakın diyor. Tamam. Tamam. Şuradaki kısmı da bitireyim ben. Yani bayağı alışveriş yapacağım için doldu herhalde arkadaşlar. Oley, hepsini iki tane almışız. Ben bir şey sanmıyorum. Ben evet. Ben de tamam, burada sodalar var. İsterseniz çilek, karpuz çilekli soda var. Ben alacağım ondan. Sonra bir tane şeyin de soda varmış. Tamam, ben de onu alayım. Dondurma zaten almayalım. Değil mi? <clears throat> Ben size meyve tabağı yaparım evde. O zaman abur cuburlara geçelim. Kerem soruyor. Ben geliyorum. Şimdi hepiniz bir tane alabilirsiniz. Ben çocuklar siz de bir tane alacaksınız. Meyve suyu aldığınız için. <clears throat> Şöyle koyayım ben size. Yani ben ne alacağım ya? Ben de bunu alayım. Tamam, şöyle yapayım. Ben sonrasında Ramazan'da almadığımız, bayramları almadığımız sizin çok sevdiğiniz şeyleri falan koydum. O zaman siz markete gidebilirsiniz çocuklar. Şimdi bakın çok şeyini falan şey yapmıyoruz. Çocuklar para veriyoruz. <clears throat> Evet, o zaman biz bakalım şimdi. Ben evet, onu ben merak ettim. Tamam, o zaman sen şimdi çocuklara bak. Tamam. Ben de bunu alayım. Ben yani arkadaşlar burada bir tane şey var, kurabiye. Ben hep alıyorum ve çok güzel oluyor. Tamam. Şimdi fıstık ezmesi ve çikolata alacağım. Yani çok teyze var diye alıyorum. Bir de kendim olarak falan alıyorum. Evet, şimdi ben alacaklarımız galiba bitti. Ben de o zaman diğerlerini alayım.
Evet. Kasaya gidiyoruz. Ay. Neyse. Çocuklar hadi siz de gelin. Tamam çocuklar bana verin. <clears throat> Islandım. Evet. Evet. <clears throat> Tamamdır. Evet. Tamam. Tamamdır. O zaman ben şöyle Evet, tamam. <clears throat> Kolay gelsin, yine bekleriz. Ay, yani bir alışveriş yaparız dedik. Giden para yani. Neden? Aldık mı aldık mı? Evet çocuklar aldık. Şimdi eve gidebiliriz. Artık paralar gitti. Tamam çocuklar, hadi eve gidelim. Ben şimdi arabaya gidiyoruz. Biz şu an arabadayız ve gidiyoruz. <clears throat> Yani aldık her şeyi. Çocuklar ne oluyor yani? Bize o kadar çok az bir para değil yani o para. Siz şu an dalga geçiyorsunuz ama yani o kadar az bir para değil yani. Ve size şu an değerli, yani sizin için değerli olabilir ama siz şu an dalga geçiyorsunuz yani yaşınıza göre çok. Ay aman anne, bana da bir şey söylemeye gelmiyor yani. Evet arkadaşlar, biz şu an gidiyoruz. Arabada gizli de getirmiştik. Şu an onunla beraber gidiyoruz. Evet, birazdan hepsini yerleştireceğiz. Yani <clears throat> bence güzel bir alışverişti. Size şöyle bir şey göstereyim. Galiba yanlış yere koymuşum. Neyse, alışveriş şöyle malzemeleri şöyle yerleştirelim. Şu an eve doğru gidiyoruz. Çok az kaldı. Birkaç dakika sonra eve doğru yaklaşacağız. Çocuklar da oynayacak. Şimdi bir şeyler konuşuyorlar. Evet, oynayacaklar. O zaman biz böyle devam edelim. Bu arada neler aldıklarımızı da söyleyeyim. Mesela ben şöyle. Evet, patates aldık. Sos aldık. Sonrasında dediğim gibi sudan aldık. Sonrasında abur cuburlarını aldık. Kolalarını aldık. Sonrasında şöyle mantar aldık. Vegan peynirden aldık sonra. Sonra yeni çıkan içecekten de aldık yani. Şu aldık. Başka da bir şey almadık diye hatırlıyorum yani. Biz salam falan aldık. Onlar yani. Yani bu kadar çıkmasını beklemiyorduk açıkçası. Ama yani bayağı çok tuttu. O zaman bir de ben size şu an karavanla gidiyoruz çocuklar. Şey yapmıştık. Çocuklar falan çağırabilir demiştik. Ha, kedi de gelmek istedi. O kadar ısrar etti, ısrar etti. Biz de karavanla kedi getirdik. Sonra işte bu kadar. O zaman ben size karavanı göstereyim. Önceki Bunu da yanıma alıyorum çünkü bunu bir yerde unutup falan unutmuştum. Bir tane çekmesi var. Bunu şu an çekmiyor arkadaşlar. Bunu ben aldım ya. Evet. Tamam. <clears throat> Burada dondurma var. Sonra burada kek var. Sonra burada bizden sonra falan var. <clears throat> Burada bir tane hayvan videosu var. Bunu hatırlıyorsunuz. Pet Shop Vlog'da almıştım. Burada karavanı ben çok Burada normalde kendi çiçek falan pek böyle oyun oynuyorsun. Burası oturma alanımız. Ve burada yalı var. Yalı var. Sonra burada karavanda yedek pilim falan var. Şöyle arkadaşlar. Zaten bu karavana sürekli geçiyor arkadaşlar. Geç geç kalmıyor bu arada. Ben geç geçiyorum. Bazen burada yapıyorum ben genelde. Misafirler falan oluyor o yüzden. Ama ben kaç tane çiçek yapıyorum? Yani kaç tane çiçek unutmuşum neyse. Sonrasında arkadaşlar burası banyo yine küçük bir banyomuz var. Burada salonumuz. Burada da misafir yatağı ve bizim yatağımız. Hayvanlarımızın yatağı. Benim yatağım. Bu kadar yani. Burada da bir tane kutek var. Öyle. Bunu ördük bu arada. Nasıl diyeyim yani örme kutek yani bu. Yani şurada görünüyor zaten. O şekilde. Herhalde gelmiş miyim bilmiyorum. Şöyle geçeyim de ben. Gelmişim. Yani bu şekilde bir karavan. Yorumlarınızı bekliyorum. Da örümcek var yine. Yani birazdan çok çok terledim bazı çocuklar. Buraya çok kaçıyorsun köpek. Nerede ya? Ben bunlardan almak istiyorum. Eskiden oturmaya çalışıyorum. Bedava ya. Evet. Büyük bir başarı elde ettik ve şeyin çantasına koyduk. İyi o zaman biraz eve gelince diye kamerayı da koyuyorum yani. Eve geldik. Ay yaşasın. Neyse emzik bana vermeyi. <clears throat> Ve artık çıkıyoruz. Ve çıkalım yani. Evet çıkalım eve yerleştireceğiz daha. Evet. Tamam o zaman. Arkadaşlar şu anda eve geldik. Yani o kadar sıcak dışarısı. Şöyle biraz alayım. Şimdi kamerayı koyuyorum. Hepsini koyuyorum. Kamerayı da elime alıyorum. Bu şekilde içeri salalım artık yani. Özgürlüğüne kavuşsun. Tamam. <clears throat> Bunu koyuyorum. Şöyle şekilde. Poşetlerle direkt salona kaçıyoruz. Yani mutfağa kaçıyoruz. Çocuklar siz salona kaçıp oyun oynayın. Biz şu an yerleştireceğiz. Tamam. O zaman yerleştirelim yani. Aldık yerleştirmesi de bize kaldı. Evet. Şimdi ben koyuyorum. Evet. Bundan başlıyorum. Evet. <clears throat> Burada merak ettiğiniz içecek var. Ben bunu denemek istiyorum. Hayır yani Ramazan'da deneyeceğiz. Zaten uzun sürmüyor. İyi o zaman koyuyorum. Yani dolaba mı koyayım? Bakayım üstünde ne yazıyor? Bir dakika. Ha, dolaba koyayım.
Bunu neden böyle koydum? Sonrasında burada ekmek falan vardı. Bu şekilde. Pirinç, mantı. <coughs> Tamam. Bu mantarları şu alta koyuyorum. Tamam, bir poşet bitti. Büyük poşet bitti. Bitmedi. Ekmeğimizi kenara koyuyorum arkadaşlar. Bunu buraya. Böyle şeyleri ben buraya koyuyorum yani. Pastayı da buraya koyacağım arkadaşlar. Evet, bu poşetimiz de bitti. Şimdi ise balkon çiçeği bu arada bayağı uzun sürüyor. Yani umarım bozulmaz. Burada kurabiye falan almıştık. Bunları aldık. Sonrasında <clears throat> burada kurabiye almıştık dediğim gibi. Çikolata tiramisu aldık. Burada çocukların şekeri falan var. Sonrasında dolap bayağı doldu bu arada arkadaşlar. Yani ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Zaten dolapta da bir şeyler vardı. Yine abur cubur falan yine aldık öyle. Çocuklar seviyor diye aldık yani. Çok şey istiyorlar. Evet, burada da bunu atıyorum. Hihi. Öf ya, yine sen kazandın. Neyse. Kedi, kucağımda oynar mısın? Tamam. Bu şekilde şimdi. Hadi gel gel ya. Neyse, buradan bunu aldım. Ben de bunu aldım. Kesinlikle ben kazandım. Hakikaten. Kesinlikle. Bak ben dedim. Ben kazandım. Üf yani. Neyse. Hadi bak renkleri diyorum o yüzden. Yok. Biz de ikimiz de aynı olmak istiyoruz. Yok. Sen daha büyük. Aa, ama yine sen kazandın. Yapacak bir şey yok. Ben daha iyi biliyorum soruları. İkimiz de aynı sınıfa gidiyoruz. Ama ben senden daha büyüğüm. Ama benden bir sene büyüksün diye daha bilgili olman gerekmiyor. Gerekiyor. Gidip anneme soralım. Tamam. Evet arkadaşlar. O çocukların sesinde. Yani ben duymadım ama bilmiyorum. Hadi baksak mı? Yok ya. Yine konuşuyorlar. Tamam o zaman ben kamerayı buraya koyayım. Ne oldu? Ya anne bak şimdi ben bir sene büyüğüm ya ondan. Evet. Benden daha zeki değilsin diyor. Yani kızım birkaç şey sana önden öğrettik. Ne? Yani tamam. <clears throat> Şimdi şöyle. Sizin Aranızda bir sene var. Yani ama bilginiz aynı, yani bilginizin birkaç şeyde, yani ikinizin bilgisi de aynı oluyor. Birkaç şeyde bazen Cici'ye biraz erken öğrettik. O da merakıyla ilgili yani. Ege'ciğim sen söyleseydin sana da öğretirim yani. Bundan senin haberin yok ama Cici devamlı anlatsın sana. Hı. Ben sana demiştim. Nereden bilebilirim yani? <clears throat> Sen deseydin sana da öğretirdi annem yani. Neyse. Kızımız nerede? Burada kaldı. Neyse çocuk şu an bizim yok. Aa, dur, benim annem kalem sipariş etmiş. Onu da gördüm alırken.
Ya da ben kırınca.
Ay Mina abla kalemini biraz deneyelim. Bak. Ne yapıyorsun? Boyamıyorsun değil mi? Yo, boyamıyorum. Sadece kalemle etrafını çiziyorum bak. Ha. Bitti. Evet, başlıyoruz. Tamam. <clears throat> Evet. Sus! Ana nasıl oldu? Neyse. Tamam. Neyse annem çağırıyor. Hadi gidelim. Tamam. Evet çocuklar, ben sizi çağırmıştım. Evet anne, biraz bize yardımcı olur musun? Tamam, oluruz. Bunları koyalım. Evet, birazcık koymanızı istiyorum. Tamam. Evet Melodiler, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.